Arkadaşlar merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda Zooba oynuyoruz. Zooba'da biliyorsunuz ki bizim kostüm vs kostüm serimiz vardı. Bunda yaklaşık böyle 3 veyahut da 4 haftadır falan yaklaşık düz hesap yapalım bir aydır atmıyordum bunun videosunu. Dedim daha fazla da uzatmaya gerek yok. Malum şu sıralarda Zooba'ya geri döndüğüme göre artık daha fazla Zooba videosu gelecek. He bir de gençler, geçen videoda demiştim ki size daha çok Brawl Stars mı gelsin yoksa Zooba mı gelsin, bunu anketler kısmında belirtin demiştim. Ama ne yazık ki YouTube anketler kısmını yaklaşık 1-2 ay önce YouTube platformundan kaldırdığı için ve benim de bunu atladığım için, unuttuğum için anket işi başarısız oldu. Ama yorumlara birçok kişi yazmış ki abi anketi bulamadık ama Zooba çekmeye devam et. Yani çoğu kişi bu yönde yazmış. Bundan sonra 2 Zooba veyahut da 3 Zooba atıp bir de Brawl Stars atacağım. Kanal bu şekilde devam edecek, bilginiz olsun. Videomuza geri dönelim gençler. Bu videomuzda UYKUCU Milo ile Ejder Donna'yı karşılaştıracağız. Ama ilk önce şöyle bir tablomuz ekrana gelsin ki son durum neymiş bunu hep beraber görelim. Evet abi, şu an tablomuz ekrana geldi. Gördüğünüz gibi en son arkadaşlar Periliz ile Lord Earl'ü karşılaştırmıştık ve bu VS'nin kazananı Periliz olmuştu. Şimdi sırada karşılaştıracağımız karakterler Milo ve Donna. Bunların işte birinin ejder kostümünü, birinde uykucu kostümünü karşılaştırıp sizin oylamanızı sunacağız ve bir üst etaba geçme hak kazanan sizin oylarınızla belli olacak gençler. İlk önce Milo ile gireceğim gençler. Şöyle bir ilk önce tıklayalım üzerine. Şöyle kostümü zaten seçili. Duyguları falan takılı abi. Tamam. Ondan sonra da şöyle hemen onu da göstereyim. Bir de Ejder Donna ile gireceğim gençler. Bu ikisini karşılaştıracağız. Videoyu sonuna kadar kesinlikle izlemeyi unutmayın dostlar. Çünkü adil bir oylama yapıyoruz biliyorsunuz ki. Yani adamlar bazen şey yapıyor gençler. Açıyor videoyu. Aa Ejder Donna daha güzeldir. Ejder Donna 3'te olduğu için direkt Ejder Donna. Böyle bir şey yapmayın. Videonun sonuna kadar izleyin abi. Kimisinin ses efekti, kimisinin oyun içi öldürdükten sonra sevmesi falan çok farklı olabiliyor. O yüzden kesinlikle videoyu sonuna kadar izleyip like atmayı da unutmayalım. Ana menüde fazla konuşmayı sevmiyorum. İsterseniz hemen şöyle bir maça geçelim. Maç içinde hem karakterin kostümünü değerlendiririz hem de konuşacak birkaç tane konu buluruz. Dediğim gibi savaşa geçmeden önce şöyle bir like'larımızı atalım. Abone olmayanlar da abone olsunlar. Kanalımız daha hızlı büyüsün inşallah. Hadi şimdi Uykucu Milo'nun savaşına geçelim. Savaşta görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler. Evet dostlar, savaşımız başladı. Mağarada başladık. Güzel abi. Mağarada gerçekten böyle güzel silahların bulunduğu bir yer olduğu için mağarada başlamayı, iglu'da başlamayı falan bayağı seviyorum. Şöyle şu arkada bir dojlayalım abi şu arkadaşı. Tamam. Bu öldü abi. Bunun kaçarı göçeri yok. Hop tek. Çok güzel gidiyoruz. İlk killimizi Finn ile aldık gençler. 11 seviye kill öldürerek ilk killimizi almış bulunmaktayız. Şöyle siz bir yandan kostüme bakın. Ben de bir yandan oyunu sunup oyuna fokuslanmam lazım. Şöyle kendi etrafına döndüreyim. İyice görün. İşte kafasında bir tane şapka var. Ayağında Louis'nin fareleri var. Hemen şöyle emojilerini de göstereyim. Bu sevinme.
Aa bak burada da efsane varmış. Bu da kızma emojisi gençler. Şunu hemen öldürelim abi. İnşallah bize yay verir. Yay gerçekten çok sağlam vuruyor bu Milo'da. Öldür abi. Şöyle dodge'la çok güzel. Öl abi sen. Fazla yaşamana gerek yok. Harika. Yay istedik. Yay verdi dostlar. Tamam biz bu yayı alalım. Of of. Daha ne killer alacağız, ne killer alacağız. Gerçekten gençler bu seride manyak videolar oluyor. Yani bu serimizin kostüm vs kostüm serimizin 5. veya 6. videosu. İzlemeyenler olursa benim kanalıma girip ve hatta YouTube'un arama kısmına Davut Kutlu kostüm vs kostüm yazarak çektiğimiz diğer kostümlerin karşılaştırmasını izleyebilirler. Gerçekten çok güzel kıran kırana maçları olan kostüm vs'leri oldu. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Zaten videoya girince de anlayacaksınız ne demek istediğimi. Şu adamı da öldür abi. Şöyle buraya sokmamamız lazım. Tamam. Şunu koyalım. Gelirse zaten yakalanır. Belki de öldürürüz. Kim bilir. Şöyle hemen ilk önce dodge'la, sonra kafasına patlat. Bir canı kaldı. Ben onu yakalarsam öldürürüm. Ama buraya geleceğini sanmıyorum. Şöyle bir yayımızı gerelim abi. Hop pat. Korumayı öldürdük. Orada bir tane Nix mi gördüm ben? Evet Nix varmış. Bir tane kafasına vuralım. Kaçtı. Sorun değil. Şöyle bir gel kardeşim sen buraya. Tamam. Senin sağlığın mağlığın kalmadı. İki sağlığını da tek vuruşla yedirtmeyi başardım arkadaşa. Alana değil bana öleceksin. Öl abi. Heh, çok güzel. Onu da öldürdük. Dördüncü killimizi de bu şekilde aldık gençler. İyicene kostüme bakın arkadaşlar. Gerçekten bu kostüm de yabana atılacak bir kostüm değil. O yüzden adil bir şekilde oylama yapıp hangisinin kazandığını yorumlar kısmında kesinlikle belirtmeyi unutmayın. Çok önemli çünkü burada jüri sizsiniz. Ben sadece aracıyım. Size işte karakterin kostümünü falan detaylı bir şekilde gösteriyorum. Siz de hangisinin daha güzel olduğunu ve bir üst tura geçmeye hak kazanan kostümü yorumlar kısmına yazıyorsunuz. Şunu öldür abi. Bu kim ya? Vallahi çözemedim bir türlü. Yavaş koşuyor. Köpek balığı Finn galiba. Aynen Finn. Şöyle vur abi şuna. Canımızı da basalım. Buna iğne takmadım, adrenalin iğnesi. Şöyle vur abi. Tamam. Canımızı da basalım abi. Onu gerçekten çok güzel bir şekilde öldürmeyi başardık ama orada Finn var galiba. Şu önümüzü bir kapatalım. Adam sıçrar mışlar maazallah. Boşu boşuna ölmeyelim abi. Tamam. Tamam. Sağlığımızı aldık. Şu an garantiledik kendimizi yarı yarıya. Ama adam hala buralarda arkadaşlar. Ben öyle gördüm çünkü. Bak dedim işte bu adam burada. Ama canına sodu ve çok yanlış bir hareket yaptı bana karşı. Ölecek misin kardeşim? Sen benden uzak dur. Hayır abi şu an kasmanın hiç sırası değil. Öl dostum sen. Oo adamın canı varmış beyler. Adamın canı varmış. Ben onu uzaktan uzaktan vurmam lazım. Şöyle dojla öldür abi. Harikayız. O canı ben bir alabilirsem, basabilirsem gerçekten çok güzel olacak. Vallahi onu da bastık. Şöyle bir dojla abi. Orada bir tane Lizzie var. Bir tane de Bruce var gençler. İkisini de hızlı bir şekilde öldürmemiz lazım. Hayır abi Bruce. Bruce gelme. Gelme dostum. Gelme abi. Tamam. İkisi de Bruce'muş bu arada. He.
Çok iyi abi. Şunu al. Yalnız var ya, gerçekten bu maçı da harika çevirdik. Her an ölebilirdik yani, o derece rakipler sıkıntıydı. Allah'tan bu maçı da kazanacağız galiba. Geliyor musun kardeşim? Ben burada sıkıntı yapmam. Ben burada zaten şöyle alevi bile dojlayacak aktifim var. Sen kendini düşün. İlk maçımızda bu şekilde 7 kill kazanmış bulunmaktayız. Gerçekten uykucu Milo'yu burada da görebilirsiniz gençler. İyicene bakın. Ayağında dediğim gibi Louis'nin fareleri var. Kafasında böyle uykuluk bir şapka takmış. Şurasında da gözleri kapatmak için ışık gelmesinde gözleri kapatmak için bir şey olur ya. Onu takmış. Üzerinde geceliği var. Gerçekten çok hoş duruyor. Birazdan Ejder Donna'nın da savaşına geçeceğiz. Onu da ayrı bir şekilde ele almanızı istiyorum. Neyse lafı fazla uzatmayalım. Hadi şimdi Ejder Donna'nın savaşına geçelim. Bakalım Ejder Donna Uykucu Milo'dan daha mı güzel, daha mı kötü? Bunu görmek için Ejder Donna'nın savaşına geçebiliriz. Evet beyler, bayanlar, her zaman bunu atlayan Davut Kutlu var burada. Ejder Donna'ya da savaşımız hızlı bir şekilde başladı. Şöyle oradaki bombaya doğru koşmam lazım. İlk önce bir kendimi garantileyim arkadaşlar. Can alayım, silah mila alayım. Ondan sonra karakterimizin kostümünün tanıtımına geçebiliriz. Sen ne yapıyorsun kardeşim? Gel bakayım buraya. Hop, ısırık tek yiyeceksin birazdan. Oğlum niye çalıyorsun? Öl abi sen. Tamam, vurdun vurdun, eyvallah. Çok güzel vuruyorsun. Devam et abi böyle. Devam et, harikasın. Sen bir numarasın. Vurdun. Eyvallah, ben can bastım. Sana da şöyle bir tek atayım. Lobiye yollayayım abi seni. Şimdi sıra oradaki Nix'te. O Nix'i de öldürdükten sonra gerçekten kostüme geçmek istiyorum. Hop, burada Larry varmış. Larry'i çok güzel öldürmeye başardık. Şimdi cana gelebilir oradaki Nix. Onu bekliyorum. Gelmedi mi? Gelmedi. Oraya da bir tane sağlık tutmadı zaten. Her neyse arkadaşlar, ben şimdi kostümü tanıtmaya geçeyim. Bir yandan da maçı sunmam lazım. İlk önce emojilerden başlayalım. Şöyle gülme emojisi. Şöyle de sinirlenme emojisi var. Karakterimiz 3 boyutlu bir kostüme sahip gençler. Donna'nın en son çıkan Ejder Donna kostümü bu arada bu oluyor. Şöyle ateş ederken ki okun böyle rüzgarlanması, uçarken böyle kanatlarının patlaması, ısırınca da ağzından alev çıkması falan. Gerçekten çok güzel bir kostüm olmuş. Neyse, ben kostüm hakkında yorum yapmayayım. Sizi belki etkileyebilir benim yorumlarım. Bazı arkadaşları gerçekten etkiliyor. Adam diyor ki abi sen onu sevdin, ben o yüzden onu seçiyorum. Bana bakmayın arkadaşlar, kendi fikirlerinizi katın. Ben çünkü sizin için çekiyorum bu videoyu. Sizin tamamen kararınıza dayalı bir video oluyor. O yüzden şunu da öldür abi. Ah be, öldürebilsek iyiydi. O yüzden kendi yorumunuzu kendiniz verin. Ya ben zaten kimin hangisinin daha güzel olduğunu kafamda biliyorum da. Ama burada önemli olan sizsiniz. O yüzden sizin bu şekilde objektif olarak değerlendirmenizde yarar var. Oradakini ben niye bir türlü öldüremedim? Nereye kaçtı abi o? Bu arkamızda hemen Oli geldi. O sağlığı almadan benim onu öldürmem lazım.
Neredesin abi? Ben oradaki Fuzu'yu arıyorum. Fuzu gerçekten öldürülmesi gereken bir karakter. Bak orada. Gelsin abi, ben şöyle kendimi bir gerim gerim gerim. Hazırlayayım kendimi. Gelecek. Don'la oynuyorsanız, yavaş karakter oynuyorsunuz. Sabır çok önemli arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? Hop. Ah be. Kıl payı kaçtı ama hiç sıkıntı değil. Birazdan öyle bir oklayacağım ki onu. Kaçamaz abi benden. Gel lan buraya. Vur bir tane. Tamam, ona da güzel hasar verdik. Şöyle bombayı kafa atmak istedim. O yüzden zıpladım. Bak Fuzi hala yukarıda. Bu arkadaş da ne içmiş bilmiyorum ama şöyle arkamı da kapatayım ki en azından yere seren bombası falan varsa beni fazla uzatmasın. O bana vurdu, ben de ona vurdum. Şöyle hop. Ya Oli'leri de gerçekten hiç sevmiyorum ya. Şöyle gidiş yoluna bir tane atayım abi. Lan adamların şansına bak arkadaş. Hep önünden kaçıyor, arkasından kıl payı kaçıyor falan. Nereye kaçacaksın kardeşim? Şöyle ısırayım. Tutmadı. Sağlık olsun. Bu da mı tutmadı? Vallahi sağlığı son anda bastın kardeşim. Vallahi helal olsun. Ama o sağlık seni nereye kadar götürecek o da var. Bak içeride birini gördüm. Kutuya dönüşmüş birini gördüm içeride. Bu mu? Aynen. Birini gördüm dedim. Gözümden kaçmadı abi. O da Larry'miş. Onu da güzel bir şekilde öldürmeyi başardık. Şimdi şurada bir tane Allah'ın belası var. Bizi darlıyor. Şöyle alandan benim kaçmam lazım. Bir Oli kaldı, bir de o kaldı zaten. İkisi de bana cephe almış durumda. Oli'yi öldürek lan gel. Pepper gel, ikimiz bir işbirliği yapalım. Veyahut da ikiniz olun ben tek olayım. Hiç fark etmez abi. Sen ona vur, ben de sana vurayım bir yandan. Gel bakayım kardeşim. Hop tek. Çok güzel öldürmeyi başardık. Sana da şöyle bir kafana ok atalım abi. Seni okla avlayacağım. Ya da ısırarak avlayacağım. Şöyle bir tane daha vur. Tamam. Şimdi seni ısırarak öldürmenin zamanı geldi. Ama sen beni fazla yakınlaştıracağı benzemiyorsun. O yüzden okla işini bitirebilirim. Şöyle yakınlaşayım abi ben sana. Hop pat. Yanarak da onu da çok güzel bir şekilde öldürdük gençler. Heh, bakın mesela bana göre bunu söylemem lazım. Çünkü objektif olacağız burada. Yabancı değiliz. Oyunun en güzel animasyonu Donna'da arkadaşlar. Yani şu zafer tablosunda hiçbir karakter bu şekilde güzel bir animasyona sahip değil. Oyun dışında nasılsa, ana menüde nasılsa karakterlerin, kostümlerin duruşları burada da aynı şekilde oluyor ama Donna'nın ana menüde farklı, savaşta farklı, zafer tablosunda farklı bir sürü animasyonları var. O yüzden buradaki animasyon olarak Donna bana göre oyunun en güzel zafer tablosu animasyonuna sahip olan karakteri. Bunu da böyle kendimce değerlendirmiş olayım. Şimdi bir ana menüye dönelim. Bir tane de etkinliğimiz tamamlanmış. Tamam, var mı başka bir şey? Şöyle bakayım.
Ödüllerimiz. Bunları almıyorum arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi yaklaşık 1 veya 2 hafta sonra manyak bir toplu sandık açılımı geliyor. Gerçekten yani eşi benzeri görülmemiş toplu sandık açılımları yapıyoruz. İnşallah 1,5 veya 2 haftaya bir tane de toplu sandık açılımı gelecek. O yüzden onları da kaçırmamak için kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi kısa bir değerlendirme yapalım. Şöyle Donna'yı da gösterelim. Uykucu Milo'yu göstermiştik. Şöyle ayrıntılardan daha net bir şekilde görürüz. Donna'nın da Ejder Donna kostümü bu şekilde arkadaşlar. Kendi has bir animasyonu var. Gerçekten zafer tablosunda, oyun içinde, ana menüde baksanıza gerçekten çok mükemmel bir duruşa sahip. Bir de son olarak Uykucu Milo'ya bakalım abi. Neredesin? Uykucu Milo da bu şekilde. Esniyor böyle. Uykusu gelmiş ya zaten adından belli Uykucu Milo. Bu da bu şekilde. Şöyle iyice arkasının önünü çevireyim de daha rahat görün. Zaten videonun başında size tabloyu gösterdik arkadaşlar. Kıran kırana VS'ler olduğunu gösterdik. İlk etap bitiyor. İkinci etap başlıyor. Yani ilk turda kazananların VS'si başlıyor arkadaşlar. Sizin oylarınızla ilk turda galip olup ikinci tura çıkan karakterlerimizin kostümleri yakında ikinci etap VS'lerine başlıyor. O yüzden kesinlikle videolarımı kaçırmayın. Jüri sizsiniz. İkinci tura çıkmaya hak kazanan, daha güzel olan kostümü yorumlayan sizsiniz. Dediğim gibi videolara like atıp abone de olursanız hem videolarımı kaçırmamış olursunuz hem de beni desteklemiş olursunuz. Hadi fazla uzatmayalım, bu videoyu kapatalım. Bu videomuz da bu kadardı. Gelecek videolardan haberdar olmak için ve beni desteklemek için abone olup like atmanız yeterli olacaktır. Şu an ekranın şu tarafında çıkan kutuları tıklayarak da çektiğim bir önceki Zooba videolarına gidip eğlenebilir, öğrenebilir ve kendinize bir şeyler katabilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, esenle kalın. Bay bay.